An itibariyle bir darağacının önündeyiz. Ulucanlar Müzesi müze haline dönüştürüldü cezaevi. Burada aslında Türkiye'de idam cezası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 14.07.2004 tarihi 5218 sayılı kanunu ile tamamen kaldırılmış ifadesi de bu darağacının tam üzerinde bilgi notu olarak eklenmiş. Peki burada kimler idam edildi? Hangi isimler idam edildi? Birazdan detaylarını paylaşacağım. Fakat aslında bugün bile Türk kamuoyu bazı isimlerin idam edilmesini istiyor. Bazı isimlerin idamını bekliyor. Örneğin kimler bunlar diye soracak olursak, Abdullah Öcalan, PKK terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan'ın da Türk kamuoyu işte bu darağacından idam edilmesini istiyor, idam edilmesini bekliyor. İmralı cezaevinde beslenmesine karşı. Peki başka kimlerin bu darağacında idamını bekliyor Türk kamuoyu? Onlardan birisi de Fethullah Gülen. FETÖ lideri Fethullah Gülen'in de Amerika'dan, Pensilvanya'dan buraya getirilerek işte bu darağacında idam edilmesini bekliyor Türk kamuoyu. Peki, vatan hainlerinin idam edilmesini istiyor. Yine PKK terör örgütüne, yine FETÖ terör örgütüne de yandaşlık yapan, kol kanat geren, bağrında besleyen, örneğin Kemal Kılıçdaroğlu gibi bazı isimlerin de işte bu darağacında asılmasını, idam edilmesini bekliyor diye düşünüyorum. Bu bizim fikrimiz tabii ki. Takdir yine kamuoyunun. Sonuçta PKK terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne kol kanat geren, bu topraklara ihanet eden her bir vatandaşın işte bu darağacında idam edilmesi gereken isimler bugün bile. Ama maalesef 2004 tarihinde idam kararıyla idam Türkiye'de kaldırıldı.